Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Server oynuyoruz. Country'de gidiyoruz hemen. Aytaç T P at.
Kabul et T P kardeş.
G G E S G G. Aa, adam gördü, headshot.
Dersler gerekiyor ha.
Donk. Kaçtı. Haydi. Dın. Dın, dın, dın.
Ok atıyor lan bunlar.
Doğmama keyfi. Öleceğim keyfi.
Ölemezsin. Yanda da adam var.
Kastım nerede?
Yardım. Bad boy, bad boy yardım.
What? Ya what ya?
Oğlum sen turunculu musun?
Ölüyorum Aytaç, vur şunları.
Burak öldü.
Yardımdayım, geldim.
Oğlum hep beni vuruyor ya. Lagına tüküreyim.
Aytaç, eğimsizin bir tanesini aldım.
Şu kim oğlum? Aa, lan. Lag var, öleceğim. Evden sıkıyor Naişka.
Oha Burak öldürdü beni gitti de.
Oğlum Burak geldi, eğimsiz geldi.
<laughs>
Nerede bağırırken öldürdü lan? <laughs> Bu kadar da tamam.
Bunlar vuramaz beni.
Nereden sıkıyor lan bu it oğlu it?
Ya. Lak girdi bir anda öldüm
Aytaç dua et.
Lag'dan vurmadıysa orospu çocuğuyum.
ya.
Ben bir şey demiyorum. Çıkıyorum ben amına. Lag, server laglı oğlum, oynanmaz bu serverda.
Bende niye lag yok?
Bende var kardeşim.
Zaten sen sıktın ya. Adam bir çıktı zaten beni taradı, ben yerde.
Lag'dan vurdu. Bir anda iki tane S yedim bir anda.
Susun bir ya. Adamlar bak. Ben de headshot yedim. Susun lütfen. Adam aşağı atladı düştü, geri zekalı.
Kabul etsene T P.
E, engel.
Home çekmişsin oğlum.
Adam var burada. Kafa yedim ya. Burada loot'u.
Naişka'nın evi nerede?
Susun. on dokuz roket.
Bir T V home çek.
Bu ne oğlum?
Nasıl bir şey oğlum?
Vur vur. Adam aşağıda. Burada.
Ramon takip etmiyor. Atladı. Necip vur buraya.
Fırın var orada.
Mermim bitti. Allah kahretsin. Necip vur hadi vur. Ben düşmeyeyim ama. Otur.
Düşeceksin.
Adam şuraya gitti. Mermi at mermi.
Fırına düştün sen.
Adam var. Kaçırıyor. Aa orada. Kapattı ya. Mermi at dedim sana, mermi. Mermi at. Burada chest'te. Bütün chest'te burada itemleri.
At at atsana roket. Ne mermi istiyorsun?
Mal ya.
yetmiş al. otuz tanesini attım. yetmiş tane var.
Şey al.
Adam burada. Gördüm. Oha! Oğlum biz ne yaptık?
Ne oldu?
Ne çıktı?
Loot'a gel.
Ne çıktı anlat.
bir milyon taş gibi bir şey.
Aşağı atlayayım mı?
beş K H Q falan. Oha metallere bak. üç yüz K kömür be. Sonunda Aytaç kömürden.
Hamallar kastı.
yüz otuz yedi K metal.
Şu H Q'yu de patlatalım mı? Dolap mıdır o? İki kapılı değildi bunların evi. Gel atalım gel, her türlü kârdayız zaten.
Hadi beyler her türlü kârdayız.
Aşağıdan mı
Katları
beş K
iniyorum
açayım.
sülfür var ya. Oğlum adam yukarıdan bakıyor.
Sülfürü boş ver.
Benim la benim.
Sülfür yok mu Aytaç? Vur şu iti.
Kim o, sen misin? Ha. Nereye attın?
At.
At.
Roket havada kaldı.
Uhu.
Bak.
Ben niye ölüyorum lan ateşte?
Kapı nereye gidiyor?
Oğlum Aytaç gel busla beni şuraya gel.
Gel oğlum üstten gelsene, oradan atla.
Gel yukarı busla. Dur geç.
Atla oradan gel. Lan oğlum
Geç geç. Ramo gel.
Lan Çakır, benim evimi niye patlatıyorsunuz?
İşim var.
Tanımadınız.
Tahta sur da yanıyor oğlum.
Bir kere daha vurdum.
Salaktan haberi yok. Vurdum ben de.
Bir kere daha vurdum.
Gel gel rushlayalım, gel gel.
Öldü o galiba. Ateşin içinden salladım tuttu. Alırım Aytaç.
Buradan gel Necip gel.
Yakın mesafe yüzde yüz alırım onu.
Arkanızdaki benim.
Oradalar.
Eve girdi, evde var biri. Aa orada orada. Yatmış Necip, yatmış adam.
Yattı değil mi?
Sık buna, sık sık arkala.
Beyler arkanızda.
Yattı.
Helal.
Tepede iki kişi var. Roket. Üstten attı evden.
Bir adam evden aşağı iniyor, büyük evden.
Evden roket atıyor. Lootla lootla, sen bunu lootla, al al lootla, sağ sol yaparak lootla bunu. Sağ sol yap, sağ sol bekleme ha öyle. Gel burada da loot var nasıl? Necip bekleyelim, sabır. Tam geldi. Geliyor. Rushlıyor. Öldü. Suru slotundan çıkar, ikinci artıyı tak. Koydu. Aa vurdum. Ne yapalım, gidelim mi?
Bekle o gelecek.
Lootlar sönsün bey.
Koş koş kapıştılar.
Hadi bismillah. Oğlum yukarıdakine mi vuralım?
Dur headshot.
Hangisi? Neredeler?
Vurdum ona bir kere. Kardeşim niye okum var?
Okla bir tane vurdum, daha vurdum.
Alsana silah.
Silah yok yerde.
Attım. Attım. Yere attım silah.
Necip gel, ben rushlıyorum.
Yere attım silah. Gördüm o adamı. Bir kere vurdum. Girdim.
Necip yanıyorlar.
Bekle ya. Rushma tek öleceksin.
Öldü biri, öldü biri.
Geliyorum.
İçer... Uf öldü, sönmüş lootlar. Gel gel kapat burayı, kapat. Allah için kapat. üç roket bir K üç Q. Uuu, gel gel.
Necip kapat o deliği kapat. Kapat orayı.
Şu lootları al.
Sen dışarıda kal Kaan. Oğlum lag girdi, alamıyorum. Şunu da açamıyorum. Helikopter bu girdi ya.
Dışarıda mı kalayım?
Dışarıda kal aynen dışarı.
Çık oradan, gel içeri gel, kapatacağım. Kapattım.
Necip. Necip al şunları. Kapatma kapatma, al şunları.
İçeri gel içeri.
Lan oğlum dışarıda on kişi öldürdüm ben ya. Lootlarını alacak.
Tamam. Kaan alsın. Bakayım ne var.
Kaan sen al onları Kaan.
Tamam alacağım alacağım.
Bakayım ne var, dur.
Canımı doldurayım gidiyorum dışarı.
Girmiyor girmiyor.
Ne var Aytaç lootları?
Bolt elli, Bolt dört X elli mermi.
Görmüyorum ki.
Hadi Kaan.
Abi hemen şey, şunun orada. İçinde.
Öldün mü? Aa içeri girmeye çalışıyor.
Aynen.
Fresh fresh burada.
Canımı doldururken burada.
Odun var mı?
Koşacaklar ta oradan koşacak bak izle.
Evet arkadaşlar, heli düşürdük. Helinin etrafına sur çekiyorum. Herkes girsin içeri. Herkes elinin içine girsin.
Gel sen de gel.
Lootları bana bırakın ha, videodayım. Gelin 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 gelin.
Necip C dört falan çıkıyor biliyorsun değil mi?
Gel gel.
Şırınga atsana Necip.
Za. Al.
İki tarafı o zaman. Aa söndü. Gel al lootunu.
Dur bekle. Nerede?
Karşıda.
Al işte ya, ne çıktı biliyor musun?
Dur bakacağım, bekle. Söyleme.
Semi pistol.
Söyleme bir ya. Oğlum buralardan niye geçilmiyor?
Ne oluyor lan bu sonra?
He.
Boş itemler.
Bekle gösteriyorum. Aytaç lootlamışsın.
Hayır vallahi lootlamadım.
Bunu lootlamışsın.
Vallahi lootlamadım. Yemin ederim.
Şunu şunu şunu.
Tamam lootlamadım.
Lootlanmış o. Silahlar nerede?
Bilmiyorum. Aa bu da söndü.
Dur bakayım.
Uf! Uf gel buraya çabuk bak.
Bakayım be. Anneni. Evet arkadaşlar, burada ez oldu bakın.